İstanbul'un sembol yapılarından olan ve yüz on beş yıllık tarihinde sayısız kavuşmaya ve ayrılığa ev sahipliği yapan Haydarpaşa Garı küllerinden doğuyor. Bekleme salonundaki çalışmalar bitmek üzere. Gardaki restorasyon çalışmasının yakın zamanda tamamlanması bekleniyor.
İstanbul'un giriş kapısıydı Haydarpaşa Garı. Kah kavuşmaların, kah vedaların adresiydi. iki bin on yılındaki yangında ağır hasar aldı. Çatısı tamamen yandı. Üst katlar zarar gördü. Kapılarını kapadı. Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları iki bin on altıda restorasyon başlattı. Önce çatı ve kuleler onarıldı. on bir adet çelik çatı makası orijinaline uygun olarak üretildi, çatıya kondu. Kurşun, bakır ve İspanya'dan getirilen arduvaz taşı kullanılarak çatı üstü örtüldü. Isı ve su yalıtımı yapıldı. Yangında zarar görmesine rağmen kullanılabilen malzemeler elden çıkarılmadı, değerlendirildi. Eski çelik makaslar, tuğla duvarlar ve ahşaplar korundu. Haydarpaşa Garı'nın bekleme salonundaki zemini traverten kaplamaydı. Ancak yangın sonrası restorasyon çalışmaları sırasında bin dokuz yüz altmış beş yapımı Cafer Bey filminde zeminin farklı olduğu anlaşıldı. Yapılan incelemelerle kara siman olan zemin aslına uygun olarak yeniden döşendi. Duvar mermerleri, kaplamalar, giriş kapıları, vitray camlar, altın kaplama aplikler hepsi ince işçilikle onarıldı, temizlendi, boyandı. Ve garın sembolü saat. Yangından on dakika sonra durmuştu. Zarar gören motoru saat ustalarının elinde onarıldı. Saatin rakamları temizlendi, yerine takıldı. Bekleme salonunda artık sona geliniyor. Geriye yalnızca aydınlatmaların bir de yangın dedektörlerinin takılması kaldı. Garın tümü tamamlandığında ise yine yolcular bilet almak için sıraya girecekler ve gişelerin arkasında memurlar onları bekleyecekler. Tarihi garın iki bin yirmi dört yılında tamamen hazır hale gelerek hizmete açılması bekleniyor.